Bu niye stop etti?
Stop etti.
Stop etti abi. Durduk yere stop etti. Eğer elektriksel bir sıkıntı varsa R6 gibi bir makinenin
Ya ben motorumu biliyorum hani ya benim motorumu yanlış anlama da yani bana daha iyi öğretemezsin.
30 bin liralık belki masraf var elektriksel anlamda, yani sizi ya ben saygısızlık yapmak istemiyorum.
Tabii.
Sonuçta
Yani küfür etseydin daha iyiydi.
Tezcan Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aşırı heyecanlıyım. Çünkü 600 cc motosiklet almaya gidiyorum. Arkadaşlar adamı ta ayağıma kadar, Menderes'e kadar çağırdım. Neden? Çünkü bugünkü konumuz, umarım adam yer ama nasıl ucuza motosiklet alınır videosu çekeceğim arkadaşlar. Bazı üçkağıtçılıklar yapacağım. Yani mesela bilerek o sağ üstten şarteri kapatacağım. Hemen açacağım adam görmeden baş parmağımla. Sonra diyeceğim ki abi bu istop etti falan diyeceğim. Böyle bir adamla oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten fiyatı indirmek için birinci aşamayı gerçekleştirdik. Ne yaptık? Adamı ayağımıza çağırdık. Adam şu an yolda geliyor. Nedir yani, mesela emek harcadı. Ta Bayraklı tarafından Menderes'e kadar geldi. Ayağıma geldi. Bu sefer ne oldu? Fiyatı indirecek. Çünkü bu iş için bir emek harcadı. Olsun bitsine getirecek. Zaten 5000 lirayı adamı ayağımıza getirerek kırdık arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Aynı böyle ilişki işlerinde de böyle hani biraz emek verirsin. Sonra o emeğinin karşılığında mesela 2 yıllık 3 yıllık ilişkidir. Bazı şeyleri alttan alır, fedakarlık yaparsın. Bu adam da ayağımıza kadar geldiği için bizim için fedakarlık yapacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa R6 süreceğim ama bugün sürmem galiba. Noter işlemleri vesaire derken saat akşam olur. Akşam çekimleri çok güzel olmuyor. Yani GoPro'yu yükselttiğimiz halde çok güzel çekimler olmuyor. Bir de GoPro'yun da yenisini aldığımız için onun da aparatı farklı. Mikrofon aparatı. Şu an mikrofon aparatımız yok. Direkt şöyle vurayım. Mikrofonun kendisinden çekim yapıyoruz. Kendi mikrofon yani konuşamıyorum ya bugün heyecandan arkadaşlar. R6 alacağız ya. Kameranın kendi mikrofonundan çekim yapacağız. O yüzden hani sürüş videosu düşünmüyorum. Yarın da sürüş videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, adam arıyor. Artık biz onun yanına vardığımızda tekrar videoyu açacağım. Motovlog'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Abinin yanına geldik. Sağ olsun bizim için Menderes'e kadar geldi. Çok teşekkür ederim abi. Abinin dediğine göre motosiklette hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok, eminim. Kefil.
Abi motosikletine kefil. 160 bin lira dediniz abi.
160 evet. 160 istiyordum.
Yüz yüze bir pazarlık yaparız diye düşünmüştük ama.
Evet. 160'a sana bırakabilirim.
Abi motoruna çok iyi bakmış. Lastikler 2022'nin lastiği. Anlas Vianto Sport. Şu an bu 600'lük CC'lerde galiba çok daha pahalı bunları değiştirmek 250'ye göre.
Evet.
Yani ben 250'yi bile 3000 liraya değiştirmiştim. Bir 10.000 liranız gitmiştir sanırım.
Evet. Sen 11.000 lira 500 gittin. 11.500. Daha önce sürdün mü 600?
Hiç sürmedim.
250 mesela 250 bile bir yıl sürmen gerekiyor. Hani 600'e geçiş için.
7 ay sürdüm 250.
7 ay sürdüysen bu yeterli olur mu acaba? Şu an güvenemedim açıkçası ama.
Abi Peki bildiğin 250 ile yaptığım kalkış gibi kalksam bu altından kaçacak bir makine mi?
Evet.
Ki bir yerden başlamak lazım. Bence ben bir yuvarlak bir tur atayım. Hem bir gidişine bakayım, bir sesini duyayım. Bir de yani düz gidiyor mu, hani şasede gidonda bir yamukluk var mı?
Bak şöyle yap. Şu an araba yok. Şuradan şöyle dön. Zaten yol müsait gibi.
Tamam. Bir yuvarlak atayım abi şöyle.
Yuvarlak çiz.
Sakince atacağım, merak etmeyin.
Tamam al buyur anahtar. Benim arkadaşım kaza yaptı. Bundan dolayı acil satıyorum.
Bununla mı?
Bununla değil. Kendi motoruyla.
He. Pardon.
Bundan dolayı yani tiksindim arkadaşım ben motordan yani. Sürmek istemiyorum. Bir tane araba düşürdüm. Volkswagen Scirocco. Onunla yani parasıyla kredi çekip üstüne özleyeceğim, özleyeceğim, özleyeceğim.
Özlemeyeceksin mi abi bu makinenin gücünü aldın?
Tabii tabii tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla
Tabii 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 tabii.
Yazın gerçekten yazları yani beni benden alan bir makine.
Ben o zaman bir çalıştırayım, bir sesini duyalım abi en azından.
Aynen dediğin yavaş bir şekilde tur at.
<laughs> Abinin hiç yüz ifadesi değişmiyor ama arkadaşlar ben direkt sırıttım yani. Çünkü hiç alışık olduğum bir şey değil. Oha! Bir ara gaz verebilir miyim boştayken? Abo! Abi vitesler aynı değil mi? CBR 250 aşağı.
Aynı, aynı, aynı. Yavaş yavaş.
Oha, mermi gibi ileri attı kendini biri atınca. Abi normal debriyajdan elimi çekiyorum. Gaz verecek miyim?
Yani biraz. Hafif, hafif. Hafif hafif. Evet. Başarabileceksin.
Kalktı normal. Oha. Frene bak. Arkadaşlar bir basalım mı acaba bir?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oha! Yemin ediyorum altından kaçıyordu o gazı biraz fazla verdiğimde. Abi bir de vites geçişlerine bakıyorum bir tur. Hiç vites açmadık arkadaşlar. Heyecandan birinci viteste kaldım. Zaten birinci viteste yüzü geçen bir makine.
Arkadaşlar vitesleri çok güzel bir şekilde atıyor.
Yani hevesini alamayacaksın sandım gerçekten. Nasıl gidiyor? İyi gidiyoruz ya.
İyi gidiyor abi, hiçbir sıkıntı yok ya. Abi tabii ben hiç daha önce 600'lük sürmedim, hani torku daha yavaş mıdır hızlı mıdır bilmiyorum ama altından kaçıyordu yani.
Sen.
Peki bildiğin herhangi bir sıkıntısı var mı makinenin?
Ya bildiğim herhangi bir sorunu yok işte. Gerçekten temiz bir makine.
Sesinde bir sıkıntı yok.
Bak istiyorsan, bak sen.
Bir daha bir çalıştıralım. Debriyaj tasından ses geliyor bırakınca ama biraz fazla ses geliyor. Bu 600'lüklerin genelinde böyle mi bu kadar?
Ya ben açıkçası tam bilmiyorum 600'lüklerin genelini ama yani benim motor gidiyor abi. Hani bende herhangi bir sorun yok, yapmıyor. Ama hani bir sorunu var diyorsan, istiyorsan tamirciye götürebiliriz. İstiyorsan fiyattan düşeriz. Fark etmez yani.
Tamam abi, ben bir sorun bulursam o zaman onu konuşalım. Yalnız abi iki elimi bırakmayı ilk turda deneyemedim. Bu düz gidiyor mu diye. Bir turda atıp bir iki elimi bırakabilir miyim? Abi sese bak ya. Abi rüya gibi bir şey.
Yavaş, yavaş.
Arkadaşlar durmayı öğrenemedik. Yani bununla durmayı öğrenmeden hayatta sürülmez. Zaten motoru sürmeyi bilmek demek bir motoru durmayı bilmek demektir. Yani gidiyoruz tamam. En azından altımızdan kaçırmıyoruz ama durmayı da öğrenmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi işin üçkağıtçılık kısmına geliyoruz. Motor gördüğünüz gibi düz bir şekilde gidiyor ama gitmediğini iddia edeceğiz. Birazdan şu tuş ile istop edeceğiz. İnşallah ediyordur. Bu tuş çok yumuşak. Umarım çalışıyordur. İstop da edeceğiz. Düz gitmediğini söyleyeceğiz. Şimdi işin kısacası şerefsizlik kısmına geçiyoruz. Bak şimdi sağa çekiyor gibi yapacağım giderken. Bakın. Abi motor sağa çekiyor biraz ama. Ya gelirken de görmüşsünüzdür. Sizde hiç sağa sola çekme oluyor muydu?
Yani senin sürüşle alakalı olabilir mi?
Abi mesela normalde sağa sola çekmemesi lazım. Yani ben de bayağı bir 250 tecrübem var. Bıraktığımda sağa doğru çekmeye başladı. Yani bu ya şasede yamukluk olabilir ya gidonda yamukluk olabilir. Bununla ilgili fiyatta bir yardımcı olmanı rica edeceğim. Yani çünkü bu çok ciddi bir şey. Zaten şasede yamukluk varsa o motor yani herkesin dediği üzere çöptür yani.
Tamam yani senin aklındaki fikir ne fiyatla ilgili?
Sizin biraz acil satılık biliyorum onu ama ben bunu kesinlikle kötüye kullanmayacağım abi.
Tamam.
Yani abi şaside yamukluk varsa bu benim başımı 30 bin liralık artır belki.
İnandım tamam.
160 bin lirayı yani açıkçası ben buraya gelirken kafamda düz 150 bin liraya indirmek vardı.
Ya ben de açık söyleyeyim 163'e koydum ama ben de hani 152'ye falan salacaktım motoru.
Abi 2000 lira daha tıraşlarız yani, onda sıkıntı olmayacağını düşünüyorum yani 150 bin lira.
Evet, 2000 lira daha hani kıralım.
Ben ciddi alıcıyım biliyorsun, eğer anlaşırsak zaten buradan direkt notere gideceğiz.
Olur, kıralım. 2000 lira daha kıralım.
150 bin lira diyorsunuz.
Evet, 150 bin olsun.
Abi sesini bir de gitme yokken bir dinleyebilir miyim rica etsem biraz?
Tabii. Bu arada sürüyorsun ha yani.
Sağ olasın abi.
Güzel.
Teşekkür ederim. Herhangi bir duman atması vesaire yok abi. Bu niye stop etti?
Stop
Stop etti abi. Durduk yere stop etti.
Bakalım. Şuna basmış olabilir misin?
Yok abi, elim motorda bile değildi benim. Ben şöyle bakıyordum, stop etti. Çalışmıyor mu?
Bende sorun yok.
Abi yani şu an çalıştı tamam. Ama mesele o değil yani, sonuç olarak çalışıyor ama kendi kendine istop eden bir makinenin hani büyük sıkıntısı olabilir yani. Ya durduk yere istop etti.
Yani şöyle diyeyim, bendeyken yapmıyor bunları. Öyle diyeyim sana, şuna basmış olabilir misin?
Yok abi, ben elimi bile motora değdirmedim yani, bu biraz yumuşak ama
Bendeyken yok böyle bir sorun yok. Bendeyken yok böyle bir sorun.
abi yani sizdeyken öyle bir sorunu yoktur tamam. Ama yani sonuç olarak şu an bu sorunu yaptı ve elektriksel anlamda bir sıkıntı olabilir. Yani size hani bana yaptırın geri verin bir daha olmasın diyeceğim de yani bu siz sorunu bulacaksınız da sorun nereden çıkacak da.
Ya benim ya öyle bir zamanım yok. Ben de kaporasını attım daha doğrusu adamın. Yani arabayı daha ne kadar bekletebilirim bilmiyorum. Hani bir haftalık mı bekletirim? Yani örnek veriyorum bir aylık mı bekletirim bilmiyorum ama ya benim acilen zaten motoru elimden çıkartmam gerekiyor.
Abi yani dediğim gibi bu eğer elektriksel bir sıkıntı varsa R6 gibi bir makinenin
Ya ben motorumu biliyorum hani ya benim motorumu yanlış anlama da yani bana daha iyi öğretemez.
abi yok abi, öğretmek değil, ben size diyorum ki hani belki 30 bin liralık belki masraf var elektriksel anlamda yani sizi ya ben saygısızlık yapmak istemiyorum da yani sonuçta kendi kendine istop etti gözümün önünde.
Bendeyken herhangi bir sorunu yoktu. Tabii.
Yarın öbür gün bu ben sürerken elektriksel bir sıkıntı olsa ya da bir ortam içinde arkadaşlarlayken bir anında bir istop etti yani rezillik, oradan çekiciyi çek götür.
Yani yaptırın diyeceğim, sıkıntı da belli değil. Yani ben bunu riskini alarak satın alacağım. Yarın öbür gün tekrar tekrar istop etme sıkıntılarının çoğalmasını riskini alarak alacağım.
Yani hani buraya kadar geldik, notere gideceğiz birazdan. Hani kapanmadan gidelim. Hani ben sana bunu 145'e yapayım. Yani istiyorsan 145 bin lira.
Abi 5000 kırdın da yani bu makinenin, abi mesela örnek veriyorum sağ granaj zaten 40 bin ki bu konusu söz konusu olan şey elektrik sistemi abi. Bununla 5000 lira yani biraz az bir kırış. Vaktimiz de daralıyor. Buyur. Yani ben elektrik aksam sıkıntı olsa daha büyük sıkıntılar yaşayacağım biliyorsunuz. Yani 145 falan bunlar şey değil. Yani 130 bin lira biraz az söyledim gibi gelecek size ama sonuçta.
Ya küfür etseydin daha iyiydi 130 bin liraya.
Yok abi ne küfürü yani.
Hayır yani 130 bin lira öyle bir şey yapamam ama
Öyle bir amacım yok. Ya sonuç olarak istop etti.
evet, dediğim gibi ben 130 bin liraya bu motoru veremem yani.
130 bin lira tamam belki öyle söyledim. Sen 145 dedin. Gel arası bir şey bulalım abi. Bir el sıkışalım istersen.
Yani sıkışalım, sıkayım ben senin her zaman elini sıkarım. Çok sıcakkanlı bir insansın ayrıca.
Sağ olasın abi.
Ama yani 130 olmaz kardeşim. Yani 140'a anlaşalım yani.
Abi yok 140. Bak ben 130 diyorum.
Bak hem senin 130 diyorum, ben 150 diyorum. Gel 140'a anlaşırız.
Yok abi sen 140 diyorsun. Ben 130 diyorum. 135 bin liraya gel atlayalım notere gidelim.
Hadi çingene pazarlığı yapmayalım burada. Gidelim 135 bin liraya.
135 bin lira abi zaten bak risklerini alarak alıyorum yani.
Gidelim anasını sikeyim.
Elektriği iptal oldu. Sağa çekmesi var. Onu zaten şu an konusu bile açılmadı tekrar.
Evet.
Yani ondan emin olmadığım için tam açmıyorum ama yani istop etmesi gözümüzün önünde.
Tamam. Hadi 135 bin liraya okeyim.
135 bin lira notere gidiyoruz.
Bana da bir tane parlament sigara alırsın.
Alacağım abi.
Kısa parlament al.
Tamamdır abi. <laughs> 135 bin liraya anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Şu an sahibinden de en ucuz 155 bin lira olan motosikleti 135 bin liraya anlaştık arkadaşlar. Hem de
Öyle deyince de bir garip hissettim ama kendimi bak şu an.
abi kusura bakma. Hani şimdi fiyatı arttırma diyeceğim ama şöyle bir durum var ki motoru ben istop ettirdim abi. Ya kusuruma bakma, <laughs> çok özür dilerim abi, bana kızma. Takipçilere böyle bir video çekme planım vardı. Yani bu tuşa basıp geri indirdim hemen. Kızıca, sen telefona bakıyordun o sırada, çok iyi denk geldi.
Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hış! Hış da bırak okudum kedisi! Çekil!
Götür lan! Götür! Git lan çabuk araba bul bana. Git araba bul gel!
Yani motoru olduğu fiyattan alacağız. Yani tam elektrikle ilgili indirim yapmayacaksın.
Satmıyorum kardeşim sana.
Sattı <laughs> abi, öyle de deme de. Vallahi video içeriğiyle ilgili kusura bakma. Hani şu an çok tepki vermenden de korktum açıkçası. Sadece sessizce bekledin. Yani elektrikle ilgili indirimi geri alıyoruz. Özür dilerim bu arada abi, biraz şey yaptım hani.
Yani ben açıkça söylemem gerekirse yani anlamadım aslında oraya bastığını ama yani evet korktum gerçekten
Korktun değil mi ama abi? <laughs> Kusura bakma abi, çok özür dilerim.
ihtimalini düşündüm. Şimdi şöyle yapalım. Yani 150 bin lira yani yapabileceğim bir şey ondan sonra.
Abi çok arttırdın. Biz onun pazarlığını yapacağız. Gerisi artık videonun işi değil. Biz anlaşıp noterimize gidelim. Ben videoyu şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar noterin önüne geldik. Notere yetişemedik. Yarın sabah saat 9'da noterdeyim. Motorumu aldım. Kesin olarak anlaştık fiyatta. Sürüş videosunu bugün çekemiyorum, notere yetişemediğimiz için. Bir de mikrofon aparatını da bekleyeceğim için zaten yarın akşam anca çekerdim. En yakın sürede yeni video ile karşınıza geleceğim. Görüşmek üzere.